Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle mantık kavramının her ve bazı niceleyicilerini ve bunların olumsuzlarını inceleyeceğiz. Bunlar nedir? Bunlardan bahsedeceğiz. Sevgili arkadaşlar, şu kavramı her zaman göreceğiz. Bakın bu kavram her anlamına geliyor. Her mesela x elemanı için konuşacağız. Bu kavramda en az bir tane, bazı. Yani demek istediğimiz şu olacak. En az bir tane x elemanı seçersem işlemim doğruysa benim için yeterli. Ama burada her x elemanı için ne yapmam lazım diyor. Bunu kabul etmem gerekiyor diyor. Şimdi mesela bakalım sevgili arkadaşlar. Şimdi sembollerimiz var ve bu sembollerin değillerine bakacağız. Bakın her'in değili en azdır. En azın değili her'dir. Gördüğünüz üzere bu neydi? V idi. Değili veya'dır. Veya'nın değili V'dir. Şu eşittir, değili eşit değildir. Eşit değildirin değili eşittir. Büyüktürün değili küçük eşittir. Küçüktürün değili ise büyük eşittir sevgili arkadaşlar. Büyük eşittirin değili ise küçüktür. Küçük eşittirin değili ise küçüktür diyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar bunları bakalım tek tek değillerini alalım. Şimdi bunun değilini alacağız değil mi? Bir de bunun değilini alacağız. Şimdi bakalım. Her'in değili neydi? En azdı. En az bir tane x elemandır reel sayılarını alırsanız x kare küçük eşittir. Bakın küçüktür. Değil mi? Küçüktür sıfırdan dedik, açtık. Sonra dedik ki ve devam ediyoruz. Daha bunun değilini almadım bu arada. Hatta değilini alayım direkt. Bunun da değilini alayım. V'nin değili veya oldu değil mi? Sonra devam ediyoruz. En az dediğimiz ifade artık her oldu. Her x elemandır n için x kare büyük eşittir 9'dan. Yani şunu diyoruz gençler. Her x elemanını alacaksınız. Bir tane dahil x'i yanlış bulursanız bu önerme doğru olmaz. Şimdi en az bir tane x'i aldığınızda bu sıfırdan küçük mü? Buna bakacağız. Gençler reel sayı. Buradaki tüm reel sayılara bakın, hepsi pozitiftir ve hepsi de sıfırdan büyüktür. O yüzden bunun doğruluk değeri sıfırdır sevgili arkadaşlar. Veya şimdi buraya gelelim. Her x olduğu için sıfır koy. Sıfırın karesi nedir sevgili arkadaşlar? Sıfırdır. 0 9'dan büyük değildir. 1 veya 0 veya 0'ın denkliği nedir sevgili arkadaşlar? 0 olarak karşımıza çıkar.
Evet, sıradaki önermemize baktığımızda her x elemandır z için x kare büyük eşittir 4 önermesinin değili. Şimdi sevgili arkadaşlar yine bakıyoruz, bakın her'in değili ne? En az. En az bir tane x. Bakın en az bir tane x vardır ki bu elemandır kimin? Doğal tam sayıların. Bu değişmiyor. Bu aynen yazılıyor. Peki x kare nedir? Küçüktür, büyük eşittir. Ne oldu? Bakın büyük eşittirin karşılığı neydi sevgili arkadaşlar? Küçüktü değil mi? Ne oldu? 4. Gençler en az bir tane x'i seçseniz tam sayıyı 4'ten küçük mü? Tabii ki de bir tane yeterli benim için. Kim o da? 1. 1'in karesi 1'dir, 4'ten küçüktür. Demek ki bunun da doğruluk değerine baktığımızda bunun da doğruluk değeri nedir sevgili arkadaşlar? 1'dir. Evet, zaten sembolleri gösterecektik burada. Her'den ve en azdan bahsedecektik. Uzun bir videomuz değildi. Bu videomuzu da burada sona erdiriyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve esenlikle kalın.